İstismara açık bir durum. Aynen İsa Mesih Aleyhisselam'ın, Hz. İsa Aleyhisselam gökten inmesi gibi Hz. Mehdi'nin zuhuru da tarih boyunca hep Şia topluluğu tarafından istismar edilmiş, kullanılmış, fitne sebebi yapılmış. Ondan dolayı bir tarafta Mehdi Aleyhisselam'ın gelmeyeceğini söyleyenler, bir tarafta gelecek ama ona böyle ulhuviyet yani ilahlık derecesinde bir güç atfedenler, bir taraftan işi uzaylılara, Marslılara, işte bilim kurguya, fantastiğe kadar götürenler, öbür taraftan delilerin, akli kıtların, şizofrenlerin, tabiri caizse hastane kaçkınlarının ben Mehdi'yim diyerek ortalıkta gezdiği bir fitne konumuna gelmiş. Ondan dolayı biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Kutub-i Site'de 6 hadis külliyatında geçen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize ulaşmış olan Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru, onun geleceği süreç, karşılaşacağı meseleler, onun özellik vasıf ve nitelikleriyle alakalı özellikle teker teker işleme ihtiyacı duydum ki bu videoları izleyen kardeşlerim en azından Mehdi Aleyhisselam'ın gerçekten hak olduğunu, mutlaka geleceğini ama sosyal medyada, internette, orada burada onunla bununla oynaşanların Mehdi olmadığı, hepsinin birer yalancı Süfyan olduğunu ve aynı keza kendisini Mehdi'ye atfedip de deccali hizmetler ve deccali sistemler yürütenlerin de Mehdi'yi bekleyenler değil, Mehdi'nin düşmanlığı için hazırlananlar olduğuna kanaat edecektir. Nitekim Ebu Naim Ebu Umame'den tahric etti. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi aleyhisselamla alakalı olarak şöyle buyurdu. Sizinle insanlar, bir nüshada Rumlar deniliyor. Aranızda 4 sulh olacaktır Resulullah aleyhisselatü vesselam. 4 yalancı sulhtan bahsediyor. Dördüncü sulh Heraklius ehlinden bir adam vasıtasıyla olur. Bu 7 yıl devam eder. Bir adam ya Resulullah o gün insanların imamı kimdir diye buyurduğunda evlatlarımdan 40 yaşında benim ehli beytimden Mehdi ismi Mehdi'dir. Yüzü parlayan yıldız gibidir. Yani çok nurani, çok güzel yüzlü bir insandır. Yanağında siyah bir ben vardır. Üzerinde kutvani bir aba bulunur. Tavrı Beni İsrail ricallarının, erkeklerinin benzer hazineleri çıkarır ve şirk beldelerini fethedip İslam'a katar buyurdu. Beni İsrail ricaline benzemesi onlar gibi heybetli ve acar manasına gelmesinden dolayı onu şekilde, yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın heybetli, otoriter, güçlü bir kişilik olduğunu ve onun Beni tabiri caizse Rumlarla yani Hristiyanlarla yapacağı sulhlardan bahsediyor. En sonunda da Allah'ın izni ve inayetiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıf ve niteliklerini verdi. O dönemin yaklaşacağını. Naim bin Kap'tan tahric olunan bir rivayette denildi ki Mehdi'nin çıkışından önce şarkta parlak kuyruklu bir yıldız doğacaktır.
Yani Harley kuyruklu yıldızı gibi belki geçmişte görmüştür Müslümanlar. Bu yıldız artık gökyüzünde böyle bir meteor gibi veya bir gök cismi gibi çok parlak bir büyük bir cisim halinde dünyaya doğru kuyruğuyla hareket eden bir yıldızın mutlaka şark tarafından doğacağını, bunun da Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur alameti olduğunu söyleyen sahih hadislerden biridir. Bir de Naim bin Hamad Muhammed bin Hanif'ten tahric etti. O da dedi ki ben Abbas'a ait siyah bayraklı başka bir ordu çıkar. Diyor ki beni Abbas'a ait başka bayraklı, siyah bayraklı bir başka ordu çıkar. Sonra Horasan'dan yine siyah bayraklı başka bir ordu çıkar. Onların sarıkları siyah, elbiseleri beyaz olur. Ve başlarında Şuayb bin Salih et-Temimi bulunur. Süfyan'ın ordusunu yenerek Beytül Makdis'e iner. Mehdi'nin saltanatını hazırlarlar. Şam'dan 300 kişi de onlara yardım eder. Bu ordunun çıkışıyla Mehdi'nin saltanatı teslim arasında 72 ay vardır diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugün Horasan dediğimiz Afganistan, Talikan dediğimiz Afganistan ve aynı keza İran'ın doğu tarafı olarak kabul edilen bugünkü işte Belluci topluluğunun yaşadığı o bölgeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başlarında Abdullah İbni Abbas'ın soyundan bir gencin, bir delikanlının bulunduğu ve bir ordu çıkacak. Yani başlarında siyah sarıklar ve giydikleri elbiseler beyaz olacak. Bunlar <coughs> bayraklarıyla ortaya çıkacak ve Süfyani orduyu yenecekler. Deccal'ın ordusunu değil, Süfyan'ın ordusunu yenecekler. Aslında Süfyani kimdir biliyor musun? Süfyan İslam görüntüsünde Müslüman gibi gözüken ama İslam'a ihanet eden, İslam'ı yok eden, bugünkü var olan İslam coğrafyasındaki bütün devletler, Türkiye, İran, Suud, Mısır, Yemen, nereyi derseniz deyin bütün devletler görüntüde lafa gelince Müslüman ama gerçekte İslam'a karşı olan sistemler ve yönetim şekilleridir. Bunları yenecek ve Beytül Makdis'e iner. Mehdi Aleyhisselam için saltanat hazırlar. Yani demek ki Beytül Makdis'e inmesi ne demek? Siyonistlere galip gelecek, Yahudileri yenecek demektir. Şam'dan da 300 kişi ona yardım eder. Bu ordunun çıkışıyla Mehdi'nin saltanat teslimi arasında 72 ay vardır diyor. Allahu alem, biz bununla alakalı bir bilgiye sahip değiliz. Bu hadis mücmeldir, yani izaha ihtiyaç duyar. Nitekim bunu izah edebilecek ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir ya da o güne geldiğimiz zaman karşılaşacağımız süreç bunu açık ve net olarak gösterir. Ama hadisin burada işte Horasan'dan <coughs> başları siyah sarıklı, sancakları siyah olan ve aynı keza beyaz <laughs> elbiseler <coughs> Giyen o topluluk ki bununla alakalı, Talikan'la alakalı sahih bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Talikan kendisine yazık etti. Halbuki onlar Mehdi'nin askerleridir. Sözü de Afgan toplumu için, Afganistan'daki İslami mücadele hareketleri için kullanılan bir tabirdir. Bu rivayet de orayı gösteriyor ki inşallah bugün Afganistan'da bir İslam devletinin olması, inşallah bu da Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bir alameti, ileride onun da gelişinin habercisi olabilecek bir işaret de olabilir.